Sese doğru.
Gelin çocuklar.
Gelin gençler, ne oynuyoruz oğlum?
Ratty Catty.
Kedi fare oynuyoruz. Uzun zamandır kedi fare oynamıyorduk. Özledik kedi fareyi. Özleyenler yazsın yorumlara ve sizlerden süper bir beğeni bekliyoruz. Kaç beğeni oğlum? elli beş bin yedi yüz elli beş mi?
Bir milyon.
bir milyon. Alttaki beğen butonu mavi olsun. Ben kedi oldum. Değil mi? Ben kedi mi oldum?
Sen faresin, ben kedi.
Ha, ben fareyim. Tamam, hazır dedim. Sen de şimdi start match de oğlum. İki ayrı bilgisayardan yan yana oynuyoruz Egemen Kaan'la. Maç başlıyor değerli futbol severler, değerli kedi fare severler. Ve Egemen Kaan
E, ekran neden böyle ya?
işte kocaman ekran. Dur, başlıyor. üç, iki, bir ve yavrularım, yavrularım. Şu anda benim ekranımdan izliyorsunuz. Egemen Kaan kedi, ondan kaçmam lazım bilmeyenler için.
Yavrularım sizi doyuracağım.
Anneniz size en güzel yiyecekleri getirecek, hiç merak etmeyin. Bu arada ev yenilenmiş, güncellenmiş bir ev olacak. O yüzden şuradan bir çıkış yapayım hemen. Oo. Ha, kedi orada geziyor. Gördüm kediyi. Arabaya bindim. Gidiyorum. O araba patinaj yapıyor. Hop, Allah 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 Allah. Bip, güm.
Ay!
Çok fena takıldım. Aa, arabam takla attı benim. No no no. Ee, e, çıktım. Tamam. Tren. Tren geliyor tren. Ya lele ya lele. Oy oy oy, arkamdaymış. Kaç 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 kaç. No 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 no. No, sakın bana vurma. Sevgili hain kedi. Hayır, view yaptım. Bak şunu aldım. Neyle uçuyordum? Pıs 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 uçtum. Güle güle. Şimdi mutfak ne taraftaydı? Ha, mutfak burada. Yenilenmiş evimizde geziyoruz. Hayır, nasıl vurabildin sen bana? Hain kedi seni. Aa, neredeyim ben?
Ya Allah'ım nerede?
Hop, bindim. Ay, kaçmam lazım. Kaçtım. Dolaptan şimdi çocuklarıma, yavrularıma yiyecekler getireceğim. Yeni yeni yiyecekler vardır büyük ihtimalle burada. Ay. Bak şimdi hop şöyle. Oy, çok aşağı indim. Elma armut kesmez bizi.
Ya sana vurmaya çalışıyorum.
Muz. Bak bak, benim en sevdiğim. Karpuz almam lazım buradan. F, F. Yes. <laughs> Karpuzun içine girdim. Vurma bana. Ay, ay yaptım. Kaçıyorum. Yavrularım. Nereden gidiyordum ki ben? Koştum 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 koştum. Allah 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 Allah. Ben nereden gelmiştim buraya ya? Fare deliği nerede göremiyorum ki. Şu tarafta mıydı? Hayır. Çok yakınımdasın. Bir şeylerle vuruyor bana. Zıpla. Pıs, sprey bitmiş. No! <laughs> Bana vurdu. Seni gidi. Seni gidi. Kedicik miyav miyav kedicik. Ama sen de konuş biraz. Hep ben konuşuyorum ya. Aa benim.
Vakaki!
Aa yavrularım. Yavrularım şunları yiyebilirsiniz. F. Yuppi, bir tanesini doyurdum.
Nasıl basıyorum? F mi? Evet.
Şimdi dur şunu bir atayım üstümden. Şunu, ha bu kedinin şeyiydi.
Ben tırnak da atabiliyorum.
Hop bunu aldım.
Vay güzel bir.
Şimdi orayı ben bir öğreneyim dur. Tablonun orada sol taraf.
Buradayım.
Ne haber kedicik? Ha, ha, merhaba kedicik. Ne haber? Ne haber? Sen bana vuramazsın ki. Dolap nerede dolap? Aa, geleceğe dönüş arabası vardı burada. Bak bak onu, onu da hatırladım.
Ben sana vurayım.
Oy oy.
Hop arabaya bindim. Wait. Korktum bir anda. Tamam tamam yok yok bir şey. Yok bir şey. Arabanızı çalmıyorum ben. E, çalmıyorum arabanızı. Susar mısın? Kaç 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 buradan. Aa dinamit falan var burada. Sen bu dinamitlerle bir şeyler yapabilirsin.
Nasıl uçuyorum ya Allah'ım.
Dur kaçıyorum. Kaçıyorum. Yakalayamazsın beni. Koş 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 kedicik. Farecik koş koş. Dur dolap nerede dolap? Hemen yiyecek götürmem lazım. Çocuklarıma yavrularım aç kaldı. Bir tanesini doyurdum ama öbürünü henüz doyuramadım. İşte burada mutfak. O müzik ne? Bir yerde müzik sesi geldi. Ay hemen arkamdaymış. No.
<laughs> Ve uçuyorum mu?
No. Sen uçamazsın ben uçabileceğim. O tavuk. Çok severim. <laughs> Buna bayılıyorum ben ya. Tavuğa sarıldım şu an ben. Kaç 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 kaç. Farecik. Yakalayamaz ki. Buradayım ki. Dur tablo olan yer. Hemen orayı bulmam lazım. Nasıl geliyor fıtır fıtır.
Ben galiba buraya gidiyorum.
Ama gördüm tablo olan yeri. Uçuyorum.
Ya o şey ne ya? Ben yakalayacağım. O kuş bir şey mi ya?
Ne bir şey mi?
Bir yakalayacağım onu. Aa, tavuğa benziyor. Yiyeceğim onu.
Aa hemen arkamdaymış. Ben de gülüyorum burada. Yakalayamazsın. Yavrularıma yiyecek götürmemi engelleyemezsin. Nerede delik? Aa şuradaymış. No! Aa, aa, şu tarafa gel biraz. Yanaş şu tarafa biraz. Ha yavrularım size getirdim. Hayır! No! Ana yüreği buna dayanır mı? Yavrum getirmiştim. Bir saniye bekleyeydin sen de ne açmışım ben. Öbürü tamam. Artık senin için yaşayacağım sevgili oğlum. Artık senin için yaşayacağım sevgili çocuğum. Şu spreyi atayım. At, atar mısın spreyi? What? Gelme sakın. Artık sen çok oldun. Sen çok oldun artık sevgili pis kedi. Ne oldu? He? Neredesin? Where are you? Ne oldu? Değmiyor mu? <gasps> Değiyor mu? Ha tamam. Oo, sonsuz gücü olan sihirli süpürgem. Yay.
Nasıl atıyorsun?
<laughs>
E mi? Evet.
Ama bu hiç aşağı inmiyor. Neredeyim ben ya şu an? Aa!
Nerede bu ya?
Dur, mutfak burada. Papağan! Papağan da burada. Ha basınca iniyormuş. Tamam. Ha süpürgemin dibi yok. Süpürgemin ucu. Aa ben ne güzel gidebiliyorum. Hızlı gidebiliyorum. Tamam. Tamam. E şuradan bir kavun alayım şimdi. E, kavun aldım. Hop uçtum. Yeter artık çocuklarıma yavrularıma yiyecek götürmemi engelleyemeyeceksin sevgili seni hain kedi seni. Tablo olan yer unutmamam lazım. Ne oldu? Ben havada uçarken yakalayamıyor musun beni? Aa uçamıyorum. Ha space'e basınca uçuyormuş. Yakalayamazsın beni.
Ben oraya gidemezsin, oraya gidemezsin, oraya gidemezsin. Ha. Oraya gidemezsin.
Bir şey söyleyeceğim. Nerede fare deliği? Ha şurada. Yakalayamazsın. Kaçtım kaçtım kaçtım. Yavruma yavruma. Hayır hayır. Niye zıpladın ki? Kendi kendine zıpladı.
Hayır, hayır.
İn aşağı. Saçmalama fare.
İn aşağı. Ay tamam kaçtım kaçtım kaçtım. Girdim girdim. Yes. Aa, yavrum yavrum.
Hayır.
Senin için yaşıyorum ben burada yavrum. Dur şunu bırakamadım ki. F. Al al çocuğum. Ye onu. Çocuk yer misin lütfen? Kavun ya bu kavun. Çok lezzetlidir kavun. Yok be işte bu. Bunu duymak istiyoruz. Aa. What? <laughs> Oyunun bug'ını buldum bak bak. <laughs> Bahçeyi gösteriyor. Tamam yeter o yetti.
Liliba. Liliba kedicik. Liliba.
Bak orada dinamit falan vardı. Sen gördün mü onu? Hayır. No!
Ben kazandım.
Hayır. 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 Ağlamak istiyorum değerli seyirciler ya. Tamam bu sefer ben kedi olacağım. Sen fare ol. Egemen Kaan fare oldu. Ben kedi oldum. Hazır ver bakalım babam.
Hazır verdim.
Hayır bir daha hazır de. Start maç işte bu. Bakalım kedi olarak benim pençelerimden kaçabilecek misin? Allah'ım ne tatlı bir kediyim, bakar mısınız ya? Masum masum gözlerim var. Ağlamaktan gözlerim şişmiş. üç saniye içinde başlıyor ve Allah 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 dedi genç kedi. Allah Allah dedi genç Osman. Ha gel buraya, gel buraya, kaçma.
Kaç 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 kaç.
No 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 no. <laughs> Kaçamazsın benden.
Kaç.
Tamam sen yavrulara bir şey götür, ben arabalı olan yer neredeydi?
Ah.
Ben oradan çok ilginç bir şey görmüştüm. Bakalım. Dinamit gibi bir şey gördüm ya. Dinamit falan atabiliyor muyum acaba? Ya çok saçma ama. Bakayım araba nerede? Şuradaydı. Aa bak burada. Bakayım. Aldım. Hey! Mutfağı talan ediyor pis fare. Pis fare mutfağı yemiş. Nerede mutfak neredeydi? Buradaydı. Bak bak havada falan uçuyorsun. Nasıl uçuyorsun sen havada sorma sayıp? Ha? Ha? Al bakayım. Oy! <laughs> Çok iyiydi. Bak şimdi. Al bakayım. Al bakayım. Ay önümde patladı. Al bakayım. Al bakayım sana. Ay yanlış yere attım. Ya mouse ya yanlış yerlere niye nişan alıyor bu? Gelsene farecik, sana bir sürprizim var. Gel gel korkma gel. Gel gel bir şey yapmayacağım. Acımayacak gel. Bak şimdi bak. Ay yanlış yere. Dışarı çıkman lazım. Gel buraya. Kaçma. Ay dinamitlerim bitti. Dinamitlerim bitti. Aa boks yumruk. Gel buraya. Neredesin? Müzik sesi geliyor yukarıdan. Bak bak tipe bak. Gel buraya al sana. Oo uzuyor bu. Vurabilirim böyle ben. İn, aa indin aşağıya. İndi aşağıya bak şimdi. Dur. Gel buraya.
Ben
Nereye girdin sen? Where are you? Aa.
Beni buradan vuramazsın.
Aa burada meyveler var. Armutlar falan var. Bakayım.
Kaç.
Bakayım. Hayır. <laughs> Gel buraya kaçma. Al bakayım. Ya vurur musun? Bu boks eldiveni çok kötüymüş.
Gel buraya. Zıp zıp. Fare habire zıplıyor.
<laughs>
Habire zıplıyor, değmiyor. Dur ben bunu sevmedim. Boks torbasını, işte boks eldivenini sevmedim. Başka bir şey bulmam lazım. Aa burada yumurta tabancası var. Yeah. Gel bakayım buraya. Şu ne? O değil. Yumurtam var mı peki benim? Neredesin sen?
Ben bile yapıyorum. <laughs>
Hayır. Yavrularını beslemene izin vermemem lazım benim.
Kaç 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 kaç.
Gel buraya.
<laughs>
Değmedi. Değmedi. Gel. Miyav. Miyav. Acımayacak. Miyav. Oy!
Oyalandın artık ya.
Değmedi mi?
Oyalandın.
Al. <laughs> Al. Değmiyor mu? Al. Ay şey bitmiş. Ee, meyvelerim bitmiş. Ee, şeylerim bitmiş. Şu ne? Tamam bunu al. Ya bu değil, bu değil. Bir yerde su balonu vardı. Mutfak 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 diyorum pardon. Aa.
Çok yavaşım ya nasıl?
Bak şimdi. E F. Allah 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 dedi genç Osman. Neredesin sen? Ha? Where are you?
Ya Allah'ım.
Sen neredesin şu anda? Tren yolu gördüm. Aa, ben de uçabiliyorum artık. Kork gazabımdan kork. Kaçma. Şemsiyeyle kafana kafana vuracağım, gitme. <laughs> Hayır ya. Gel buraya. Al bakayım. Hayır, vik etti, gel buraya. Al buraya. Al bakayım. Vik, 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 vik. Değmiyor. Ay değdi. Ki seni gidi kötü fare. Güle güle fare. <laughs>
Miau, miau.
Farecik. Sen yavrularını mı besliyorsun ha? Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Oy, oy.
Hayır. Hayır.
<laughs> Kaçma. Kaçama benden. Hop. Pıst, pıst. Ee, pıst.
Pıst.
Pıst. Pıst, pıst. <laughs> Kaçama. Gel buraya. Al bunu. Al sana. Al sana. Bik, bik. Ay dur. Dur. Dur şemsiyeyi bırak. Aa bir şey gidiyor.
Kaç kaç.
Bu ne ya? Bir karpuz gördüm. Karpuzlar nasıl hareket edebilir ki? Çok saçma. Dur şunu alayım.
Oyalanıyorsun artık.
Gel buraya. Ne yapıyorum?
Oyalanıyorsun. Ben bildiğin gidiyorum.
Ben sana... Al bakayım. Dur. Al bakayım. Ya nerelere ateş ediyor bu saçma şey? Al bakayım. Al bakayım.
Ateş edemezsin şimdi.
Al bakayım. Nasıl değmiyor? Çık hadi oradan. Ay bitti. Bitti. Bu da mı bitti? Bu da bu gol değil hakim bey. Bu da bu gol değil. Aa şu arabayı keşke ben kullanabilsem ya. Şurada araba vardı. Dur bakayım. Yok. O arabayı ben kullanamıyorum. Sadece sen kullanabiliyorsun. Başka ne gibi malzemeler var acaba? Ya ki tamam.
Ay, neye bastım ya Allah'ım?
Yay. Oo vantilatör taktım kendime. Fıkı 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 fıkı.
Ekranı nasıl e, düzelteceğim ya?
Aa banyo banyo.
Aha bedroom. Yes, buldum, aldım. <laughs> Sana su balonu atacağım.
Yavrumu besliyorum.
Gidemezsin. Hayır yavrunu besleme ya, ama sen kazanacaksın böyle giderse.
Besledim bir tanesini.
Oy. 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 Ya koşarken atmıyor ki. Aa vurdum valla. Ah vuramadım. Al bakayım. Yes. Yeah. <laughs> Ne haber kedicik? Şey farecik. Ya bak yıldızlar sayıyor. Fıçı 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 fıçı. Kuşlar sayıyor. Başka silah var mı? Bütün silahları kullanmak istiyorum. Ben şu boks eldivenini... Aa boks eldiveni o değilmiş. Gel buraya.
Ya!
Kaçma benden. Kaçma. Pençelerime yok diyemeyeceksin. Au dedi.
Ya!
Güle güle. Ve yedi saniye sonra...
Fare olarak çok zormuş ya.
Evet, fare olmak çok zor çünkü bir yandan da yavrularını doyurmak zorundasın.
Fare olmayı hiç sevmiyorum artık.
Aa! Yes! Raketim var kocaman.
Hayır, yavrumu çabuk olmam lazım.
Trene binebiliyor muyum ben de? Bakayım. Yay! Tren gelir hoş gelir. Lay lay lüm lüm lay. Odalarım boş gelir. Backhand, forehand, bir tenis raketi vuruşu ve gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Kaçma. Ay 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 ay.
Hayır, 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 hayır.
<laughs> Vuramıyorum. Hadi nereye gittin? <laughs> Kaçma, kaçma. Yavrularına götüremeyeceksin onu. Gel buraya. Gel buraya.
Hayır, hayır, hayır.
Ay, ay ayağım takıldı. Dur dur şunu alayım ben. Aa.
Bir tanesi ölmesin lütfen, lütfen.
Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım şunu.
Ölmek üzere.
Al bakayım. Yes. Gel bakayım. Al bakayım. Al bakayım.
Ya.
Dur.
Öldü.
Ya vurar mısın? Niye vurmuyorsun ya? Öldü mü?
Öldü bir tanesi.
Aa biri gitti. Benim de bir tane yavrum gitmişti. Şimdi şuradan şu yumurta... Ya ben yeni bir tane şey istiyorum ya.
Ben artık
Yeni bir silah istiyorum. Yeni bir silah. İşte sana dinamit. Aa kötü bir kediyim ben. Tom ve Jerry. Bu arada Egemen Kaan üzerindeki tişörtte bak, Tom ve Jerry tişörtü. Sen neredesin bu arada? Beni lafa tutuyorsun gibi geldi bana.
<laughs>
Oo neymiş? Al bakayım. Ay nereye attım? Al. Uy! Kafamda dinamit patlattım. O zaman şunu da al.
Ay ekranım bozuk.
Yay! Ay yanlış yere gitti. Gel buraya. Kaçma, kaçma. Arkandayım, arkandayım. Hemen arkandayım. Daha dinamitlerim var bir sürü. Dinamit lokumu bunlar. Bak hemen arkandayım. Al bakayım şunu sen. Ay yanlış yere attı. Ya neden? Gel. Ya. Bak şimdi bak dikkat.
<laughs>
Uy! Gidiş yoluna ve bak bak hop bir daha. Yanlış yere atıyorsun. Şuraya at. Yes. Bir daha. A kalmadı. O zaman sana bir pençe, bir pençe. Miyav miyav. Ve işte bu.
Ya!
Sonuç olarak kedi olarak kazandım.
Ben bir ben bir daha fare olmak istemiyorum ya.
Miau. <laughs> Fare olmak.
Çok zor.
Evet, fare olmak biraz zor.
Miau.
Kedi olmak biraz daha kolay. Pekala, umuyorum hoşunuza gitmiştir. Güzel miydi oğlum? Keyifli miydi?
Evet.
Ya ben çok eğlendim. Devamını istiyor musunuz kedi fare oyunumuzun? Yazın yorumları, olur mu? Özleyenler vardır. Eskiden yapmıştık, hatırlarsınız. Bakın burada bir video var. Şurada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuşturur kalpleri. Kalp kalbin içinde.
Bak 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 bak. Sevgiyle kalın. Miau.